Yeni oyun. Yeni oluştur. Yayın. Yayın. Çöpleri toplayarak başlayalım bakalım. Oo, tamam. Kullan. Eski eski erkek evimden radyatör. Kardeşim çok güzel bir erkek arkadaşım varmış. Keşke eski erkek arkadaşın olmasaymış ya. Ne alaka ya radyatör çalmak. Başka bir şey uyduramadınız mı abi ya? Eski ev arkadaşım radyatörü çalmış. Ne çöpü dök. Tamam, çöpleri bir toplayaraktan başla. Dur lan, al. Bunlar çöp değil. Bunlar çöp değil. Ee, aç. Senin arkadaşın radyatörü değil, evinin de içine sıçmış anladığımız kadarıyla. Çöpü dök. Çöp nerede var lan başka? Ben çöp göremiyorum. Oğlum nerede çöp var? doksan üç. Ha bir de şu koskoca kutuyu görmüyor mu ya? Ne diyor? Temizleyelim. Ha, temizleyelim. Tezgahın üstünde süpürgeyle silelim, evet. Çok doğrusunuz, çok haklısınız. Aynen kardeşim. Aynen öyle yapalım. Evet, buraları da temizleyek. Ne diyor? Beceri puanı, beceri puanı. Geç o işleri kardeşim. Neresi kaldı? yüzde doksan dokuz oldu, bir yer kaldı. Neresi kaldı? Neresi kaldı? Bir yere atladık burada. Dur. Dur, nereye atladık lan? Hayır, yüzde yüz olması lazım. Nereye atladık? Burada var mı? Var. Burayı da silelim hadi elimizdeymişken. İşimizi iyi yapalım ki bizi övsünler. Güzel yorum yapsınlar. Eşyaları taşı ile değiştirmek için basılı tut. Eşyaları taşı. Hı. Kanka bir sen burada, sen de burada dur. Sen de burada dur. Sen de burada dur. Bu koltuk zaten güzel duruyor. Tamam. Aparatları monte et. Küçük mutfaktaki oturma odası. Hesap bakiyesi. Tablet tab. Heh. Hmm. Şimdi satın al. Sana küçük radyatör yeter. Birine ne gerek var? Bir de para harcayacağım boşuna. Görev tamamlandı. Siparişi tamamla. Enter. Tamamla lan. Çok işlevli oda. Ne zaman gelince görsün artık, öder miyim ödemez miyim? Kış geliyor, kışlar şart. Yok ya. Takmıyorum lan. Merhaba, garajı temizlememiz gerekiyor. Sizden bütün kutuları, çöpleri ve eski lastikleri atmanızı istiyorum. Lütfen camı temizlemeyi unutmayın. Ayrıca alet edevatın yeri değişmezse iyi olur. Kocam eşyaların yeri değişince sinirleniyor, sonra bulamıyor çünkü. Saygılarımla Melis Susam. Seninkini kabul ederim. Diğer adam ne öyle? Senin işini kabul eder miyim? Gel tak. Ödeme zamanı ne olur bilmiyorum. Götüm. Uuu, dur önce çöpleri temizleyek. Sen kocana diyeydin de arada bir burayı bir temizleyeydi be. Tamam, kiri de temizleyelim hemen. Şipşak, şapşik. Yeni yetenek, temizlik mevcut. Temizlik yeteneğini geliştirmek için aşağıdaki düğmeye bas. Dur abi, onlara sonra bir bakarız. Ne olduklarını bilmiyorum. Tamam, şu lastik izlerini çıkartıyoruz. Çok güzel. Camı temizle. Cam temizleyeceğiz daha ya.
Oğlum bu zormuş ha. Yo kolaymış lan. Ha tamam. He tamam. Nasıl mouse'un hassasiyeti çok düşük. Hadi dur bak, şunları da senin için düzenli koyacağım şuraya. Bak bisikletler güzel dursun şurada, şöyle şekil dursun. Fark etmedim, boş ver. Yapmıyorum, seni kabul etmeyeceğim oğlum. Şu üsluba bak sen. Günaydın. Evin birazcık daha gösterişli olması istiyorum. Oturma odasındaki bazı duvarları amarant rengine boyayabilir misin lütfen? Kalan duvarları göz alıcı bir şekilde griye boyamanızı istiyorum. Ah nerede unutuyordum. Bozuk elektrik prizini değiştirebilir misiniz? Hallederiz kardeş. Yakın zamanda üç yatak odalı ve biraz tadilata ihtiyaç duyan bir ev satın aldık. Güzel karım ilk çocuğumuza hamile, çok fazla boş zamanım olmuyor. Bu sebepten evi yenilemek konusunda yardımımıza ihtiyacımız var. Ev temiz, hep çocuk karyolası, alt sehpası, belki biraz da oyuncakları alan bir çocuk odası hazırlayabilir miyiz? Kız çocuk bebek. Ya bebek bekliyorlarmış. Gel şunları bir sevindirelim ya. Belki hadiye doğar, belki erken doğdu kardeşim. Nereden bileceksin? Çocuk bu, geleceğim derse gelir yani, geri itemezsin bunu. Şu evinizi bir artık bir temiz tutun de. Dostum sen karına yardım et. Temizle evi. Ya buraları bir süpür, eline yapışmaz o. Kiri temizle. Başka kiri nerede kaldı? Bu hangi görevdi lan? E, bebek odası yapacaktık. Bana ne oğlum, ben bebek odasını yapar çıkarım. Oğlum o. Hani sadece bebek odası yapmıyor muyduk biz ya? Camı temizle, pencereyi temizle. Ama bu yorucu düşük hassasiyette ya. <laughs> Pastel pembe. Bunu alalım bakalım. He böyleli. Yetmez ki lan. O zaman senden bir tane daha alacağız kardeş. Renk güzelmiş ha. Çabuk sipariş, pazarlıkta daha yüksek gelir. Hızlı boyama, boyama temelleri, benim duvarda boya ziyan etmezsin. Bunu alalım kardeş. yüzde elli daha hızlı temizlik al. Pazarlık, pazar, evin satış yatakta pazarlıktaki. Bunu geliştir. Görevler. Boyanmış duvar da boya ziyan ediyorduk demek ki daha demin. Vay anasını satayım. Abi bu oyun böyle tam uyku getirmeklik bir oyunmuş ya. Hmm, tamam. Beşik. Bir şurada dursun. Şurada köşede beşiğimiz olsun camın kenarında. O da nerede olsun biliyor musun? Hemen şurada olsun. Baba için de şuraya bir tane koyalım. Tamam. Çocuk odasında kitaplık ne alaka ya? Bebek lan da. Tamam. Aa, buralar vardı değil mi? Doğru. Kiri temizle. Nerede kir var? Tamam ya. Tamam ya. Tamam. Bitti. Okey. Hesap bagiyesi otuz beş bin. Hadi bakayım, bu da temizle falan demiyordu. Gözüm görmedi. İnşallah çok kirli bir temizlememiz gereken bir yer yoktur ya. Hep bütün evler de böyle he. Yatak odası hangisi? Bu mu? Hangi priz arızalı? Hangi priz lan? Ama bunun yenisini tak yenisini mi takıyoruz? Gerçi tamir etleri değiştirilemedi ki, tamir ediyoruz. Abi bunu sen tamir edemiyor muydun ya? Toprağa toprağa takacaktın. E artıyı eksiği de takacaktın. Bitecekti işte kardeşim. Televizyonun köşesi bu renk olsun. Şu renk. Tamam, pembe oraya gitmez çünkü. Ay çok güzel grid. Ben de odama bu renk istiyorum ya. Ay, bayılıyorum bu renge, anasını satayım. Mesela şurayı Pembe yapabiliriz. Saat kaç? bir elli beş. İyi, kaç saattir yayındayız? bir yirmi. Burayı da komple yapalım ya. Dur bakayım. Güzel oldu, güzel. Güzel. Aynen. Kanka bak şimdi. Hiç de iç dekordan falan anlamam. Karşılıklı duvarlar aynı renk olsun. Aynen. Ne diyor iskele? Ee, konuşma lan, ne demek yetişemiyorsun, bana kısa mı diyorsun? Eskiden iskele mi vardı kardeşim? Çık şu camın kenarına, oradan boya. İskele. Çık taburelerden, çık taburenin üstüne boya. Siparişi niye tamamlayacağım, daha boyamadım ki. Sen de az para kazanayım diye uğraşıyorsun be. Şerefsiz oyun. Hemen siparişi tamamla diyor. Daha boya bitmedi. Adam diyecek sonra yaptığın işe sıçayım, daha prizi tamir etmedik lan. Priz nerede? Priz nerede? Priz, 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 bozuk priz. Bakayım oradan. Yok, orada priz yokmuş. Aa, priz nerede? Uçmadı ya bu priz. Harbi şu an deli oldum ha. Priz nerede lan? Lan bir çık şuradan bakayım göt. Aa, burada mı? Tamam lan, sıçarım prizine senin ya. Oo, hello canım, hello, hello, hello. Şş, burası yeri değil, çaktırma. <laughs> Müsaitsen Discord gelsene, canım darlandı ya. Tamam, bu oyundan da sıkıldım, yeter. Dur, kayıt, e, kayıt alıyor değil mi bu? Evet. Kaydet ve çık kardeşim.